Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. kırk dokuz günde T Y T Matematik'te yeniden bambaşka bir dönem daha başlıyor. Yine özel kıyafetlerimi giydim. Evet, bir süper kahraman olamayabilirim ama özel günlerde özel kıyafetlerle karşında olacağım. yirminci gündeyiz. Artık hani üç aşamalı bir T Y T kampımızdır bu. Birinci aşamayı geride bıraktık. on dokuzuncu günle birlikte değerlendirmemizi yaptık. Geride bıraktığımız o ilk on iki konu diyebileceğimiz bölgeden durum vaziyet nedir? Eğer orayla ilgili eksiğin çok çok az denecek bir durumdaysa şimdi geçeceğimiz yirminci gün itibariyle problemler bölümü çok daha rahat ilerleyecek. Gerçi problemler sadece bu kampta işte hadi hocam şurada işte on küsür günde problemleri öğrendik, ben artık bütün problemleri... Hayır, problemleri arkadaşlar sınav gününe kadar tekrar etmeye, çalışmaya, bol bol soru çözmeye devam edeceğiz. Ama problemlerle ilgili ne var ne yok ben sana anlatacağım. Bir problemin çözülmesi için ne gerekiyor? Hangi yöntemleri kullanıyorsun hocam? Sen nasıl çözüyorsun dediğin her şeyi sana anlatacağım güzel arkadaşım. Hazırsan yirminci özel günümüzde problemlere ilk adımımızda ne diyorum? Gönder, gönder gelsin hocam dedim. Bakayım kafam sığıyor. Tamamdır. Çok da sığmıyormuş lan kafam, değil mi? Şimdi nasıl? Biraz daha iyi. Tam ucundan açık, tamamdır. Az da bu tarafa kay bakayım sen. Şimdi oldu mu? Ortaladık mı? Ortaladık. Yalnız gömlekle de hiç rahat değil ya hareket etmesi. Şuradan kastırıyor. Ya bu slim fit mi diyorlar, ne diyorlar? Arkadaş o fit mit bana olmuyor yani. Kime göre yapıyorsunuz bunu? Kime göre kesiyorsunuz bunların <laughs> kalıplarını? Bana göre kesmediniz kesin. Neyse, yirminci gün birinci video konu anlatımında sana oran ve orantıyı anlatacağım. Şurada nereye kadar diyeyim? Şuradaki özelliklere kadar, yani ilk altı soruda anlatacağım şey problemlerin çözümünde en önemli noktalardan biri. Hocam ben ilk altıncı soruya kadar süper anladım, on numara beş yıldız anladım ama ya burada özelliklerle ilgili birkaç bir şey anlamayamadım onuncu soruya kadar diyorsan hiç problem yok. Burayla ilgili yedi, sekiz, dokuz, onuncu kısımla ilgili ÖSYM son dönemde hiç soru sormadı. Soracağı da benzemiyor. Problemleri çözebilmek için buradaki altı soru ve son iki soru bize gerekli. Ardından gönder gitsin sorusunu vereceğim ama önce lafı daha fazla. Yeter artık hocam, hadi başlayalım. Her şeyde olduğu gibi burada da önce tanım, önce kavramlar, ne demek, ne ne, ne demektir onu öğrenelim. Aynı birimden iki çokluğun karşılaştırılmasına oran adı verilir. Yani ben A'yı B'ye bölüyorsam bunun A'nın B'ye oranı olarak söylenir. Mesela ikinin üçe oranı demek iki bölü üç demektir. Bu tabirleri bilmekte fayda var. Çünkü problemlerde bu tabirler kullanılabiliyor. Burası birinci anlatacağım şey. Tek başına veriliyorsa oran. İki veya daha fazla oranın eşitliği veriliyorsa işte orada orantı devreye giriyor. A bölü B, C bölü D ifadesine biz orantı diyeceğiz. Ama orantıda en önemli olan nokta orantı sabitidir. Orantı sabiti dediğimiz şey hani buradaki iki tane oran veriliyor ya, A bölü B. Sonuçta bir sayıya eşit. E C bölü D de bir sayıya eşit ve bu sayıların ikisi de K gibi bir orantı sabitine eşitse burada bir orantı meydana geliyor. Bu konuda anlaştık mı?
Orantıdaki şu orantı sabiti bize soruları çözdürecek. En önemli nokta. Hocam anladık, en önemli. Arkadaşım gerçekten hani şaka falan değil. Tamam, şakasını yaptığımı görme. Ben, ben bu işin <laughs> asla şakasını yapmadım ama orantı sabiti sana problemi çözdürecek. Ve ben birçok problemi çözerken orantı kullanacağım. Anlaştık mı? Burayı ne kadar iyi anlarsan şimdi dört dörtlük anlamanı bekliyorum burayı. İstersen yazsana arkadan. Bir tur bir dinle. Sadece dinle. Sonra elinde kalemle dinle. Sonra da tek başına yap. Bak bu üçlüyü yaparsan ilk altı soru için yap. Bak bana yeter. Sonra problemlerde bambaşka bir açılış yapacağız seninle. A ile D'ye orantının dışları, B ile C'ye orantının içleri denir. Allah Allah. Değil mi? Ne alaka? İçler dışlar çarpımı yapalım diyeceğim ben sana. Bu bir tabir. Soruda direkt kullanılmayacak. Neden içler dışlar çarpımı deniyor buna? Mesela ben bunu ilkokul usulü yazsam A bölü B yazarım. Karşıya da C bölü D yazarım. Ey güzel arkadaşım. İçler dışlar çarpımı dediğimiz şey B ile C'nin çarpımıyla A ile D'nin çarpımıdır ki burada da dikkat edersen A ile D dışarıdadır, B ile C içeridedir. Dışlar içler çarpımı her daim birbirine eşittir diyorum, noktayı koyuyorum. Bakın ha neden içler dışlar diyorlar? Hocam hiç iç dış gibi durmuyor değil mi? Ama bak buraya geçince bunlar dışarıda kalanlar, bunlar içeride kalanlar, içler dışlar çarpımı birbirine eşittir. Bu tabir oradan geliyormuş. Bak yepyeni bir tabir daha öğrendik. İçler ve dışlar yer değiştirebilir. Örneğin ben burada A ile D nedir? Dışlardır. Yer değiştirirsem işlemin sonucunda herhangi bir değişim olmaz. Yani sorunun gelişine göre göğsümüzde yumuşatacağımız zaman diyeceğiz ki ben bunda bunu yer değiştirmeyelim. Ya da burada diyeceğim ki içler yer değiştirebilir. İçleri yer değiştirdiğimde de işlemin sonucunda herhangi bir değişiklik olmayacaktır. İşlemin sonucu derken hep orantı sabitinden bahsediyorum bunu. Bak bu parmak hatırlatsın, tam bu orantı sabiti unutmuyorsun. Herkes karşısındakinin K katına eşittir. Tamam bitti, bunu öğrendin mi? Tamamdır. Yüzün, yüzünde gülücükler atsın güzel arkadaşım. Çünkü bunu öğrenen problem çözebilir. Herkes karşısındakinin K katına eşittir. Nasıl yani? A bölü B dört bölü beşe eşitse ve buradaki ifadeler artık sadeleşmişse, daha fazla sadeleştiremiyorsan herkes karşısındakinin K katına eşittir. Bu arkadaş dört K'ye, B dediğim arkadaş da beş K'ye eşittir deriz. Noktayı koyarız, problemleri çözeriz. Şimdi diyeceksin hocam bununla problem mi çözür Allah aşkına? Sen problemlere geldiğimizde hele bir gör beni. Bak ben sana nasıl çözeceğim onları, tamam mı? Bir dakika ya. Biz birinci soruyu çözdük mü orada ya? Bir dakika kafam karıştı. Birinci soruyu atlayıp geçtim sanki. Tabii ya, birinci soruyu atlayıp geçtik. Nereye? İkinci soruya geçiyoruz zaman. Birinci soruyla başlayalım. Günün ilk sorusu. A bölü B eşittir beş bölü üç. Buna göre bu ifadenin değeri nedir? Bakın buradaki ifadeyi çözebilmek istiyorsan diyeceğin en temel şey şudur. Herkes karşısındakinin K katına eşittir. A dediğim şey beş K'ye eşit. üç çarpı beş K artı üç K bölü, devam ettim. A dediğim şey beş K'ye eşit, B dediğim şey üç K'ye eşit. Onları çıkarttım. on beş üç tane yaptı. on sekiz K yaptı. Buradan ne geldi? iki tane K geldi. K'ler gitti. ikiler gitti. Geriye sadece dokuz kaldı. Doğru cevap dokuzdur dedim. Noktayı vurduğum gibi geçtim ikinci soruya. Seri halde soru çözeceğim sana bugün. Anlaştık mı?
Şöyle sayfayı ortaladım. iki x artı pardon üç x artı iki y bölü iki x eksi y eşittir iki olduğuna göre x bölü y oranını arıyorum. Hocam herkes karşısındakinin k. Ya bak, etrafta kimse yokken yapılabilir. Gayet mantıklı ama etraf adam dolu abi. Bak burası dolu, burası dolu. Burada ne yapacağız hocam? Bak bunun altına böyle bir yazacaksın. İçler dışlar çarpımı yapacaksın. Diyeceksin ki üç x artı iki y eşitmiş hocam iki kere iki dört x eksi iki y'ye. Bundan sonraki artık belli. X'ler bir tarafa, y'ler bir tarafa toplanacak. Burada ne oluşacak? dört tane y, burada ne oluşacak? X. Ne dedim ben az önce? Dedim ki herkes karşısındakinin k katına eşit. Hocam x'in önünde kaç var? bir var. He. O zaman x eşittir y'nin önündeki katsayı olan dört k'ye, y eşittir bir tane k'ye. Bakın burada herkes karşısındakinin k katına eşittir muhabbetini sadece rasyonel sayı varken söylemiyorum. Normal durumda da söyleyebiliyorum. Buradan da artık cevaba gidebilirim. X bölü y'yi sormuşsun sen bana. dört k'yi k'ye böldüğümüzde k'ler gider. Cevap sadece dört olarak karşıma gelir. Geldim üçüncü soruya. Hani burada da eğer ben sana böyle ilkokul usulü yazarsam içler dışlar çarpım mantığını kullanabilir misin? Hayır göremiyorum diyorsan şöyle de yazabilirsin. Yani şu yazımı çevirebilirsin. iki bölü beşi yazabilirsin. Herkes karşısındakinin k katına eşittir. Buradan da yine aynı oranda cevabı gidebilirim. iki k, iki kere beşten on tane k. Bakın buraya y yerine beş tane k yazdım. Hani nereden geldi hocam falan diyen arkadaşlara gelsin. beş k eksi iki k. Yukarıdan ne geldi? on iki tane k. Aşağıdan üç tane k geldi. K'ler gitti. üçler sadeleşti. Geriye tertemiz bir sadece yalnız tek başına bir dört kaldı. on numara beş yıldız çözüyoruz. İnsan gaza gelmiyor mu? Cayır cayır çözesi gelmiyor mu? Şimdi ilk enteresan soru geldi. iki a eşittir üç b, o da eşittir c. A eksi b artı c eşittir yirmi bir. Bakın bunu bugüne kadar çözemiyorsan harika bir yöntem vereceğim sana. Bu soruyu kaçırma şansın yok. Çözememe ihtimalin yok artık. Ey güzel arkadaşım. Herkes bir oran ve hocam oran yok. Ya aslında hepsinin altında bir var. Ve herkes kime eşittir bir orantıda? Bir orantı sabitine eşittir. Hemen orantı sabitini kullanıyoruz. Dedim ya orantı sabiti bize soru çözdürür. Yalnız sorunun kolaylaşmasını istiyorsan orantı sabitini seçmek çok önemli. Nasıl seçeceğim hocam? A'nın önünde kaç var? iki var. B'nin önünde kaç var? üç var. C'nin önünde kaç var? Görünmeyen bir bir var. iki var, üç var, bir var. Bu sayıların o keki kaçtır? O keki altıdır hocam da ne alaka? Arkadaş iki tane A K'ye, iki tane A'nın K'ye eşit olması demek A'nın K bölü iki. Ya rasyonel sayı geliyor. Kim rasyonel sayıyla uğraşmak ister? Ben istemem. İstemediğim için buraya ne yazıyorum? O kekleri olan altıyı yazıyorum. Şimdi diyorum ki bakın iki A eşittir altı tane K ise A'nın cevabı buradan apaçık üç K'dir.
üç tane B eşittir altı tane K ise bakın yine aynı eşitliği kullanıyorsun. B'nin cevabı eşittir iki tane K. C eşittir altı tane K, zaten onda bir değişiklik yapamam. Şimdi soru bana diyor ki üç tane K'yi aldım. Eksi iki tane K artı altı tane K cevap eşittir yirmi bir. Şunları topladık on yaptı. İkisi gitti sekiz yaptı. Bir yerde işlem hatası gibi bir şey yapmış olma şansım var mı? Yani daha güzel gelmeliydi. Bunun cevabı niye böyle geldi? Bir bakayım. Ee, şuradan bir tane K. Ben nasıl bir hesap yaptım arkadaş? Buradan dokuz ikisi gitti. yedi tane K geldi ya. Hay Allah'ım. yedi K eğer yirmi bire eşitse K dediğim değer kaça eşittir? üçe. Bakın K'yi bulduktan sonra bütün soruların cevabını bulursunuz. Biz C'yi istiyoruz. C dediğimiz ifade altı tane K'den oluşuyor. üç kere altının cevabı nedir? on sekizdir. Doğru cevabı on sekize bırakıyorum. Vurdum cevabı. Dedirtmeye nasip etsin inşallah. Ee, Allah sana. İnşallah sınava girdiğinde cayır cayır o soruları çözersin, tamam mı? Duamızı da ettiğimize göre. Soru beş. A eksi iki bölü üç, B eksi iki bölü dört, C artı bir bölü beş. Bıdı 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 on beş olduğuna göre A kaçtır? Ey güzel arkadaşım. Hocam burada bir oran var, burada bir oran var, burada bir oran var. Bunların hepsi birleştirdiğinde ne oluşur? Orantı oluşur. Peki orantıda hocam sen ısrarla dedin ki orantı sabitini yaz. Biz buraya K mi yazalım? Hemen A'nın, B'nin, C'nin önündeki katsayıya bak. Hepsi bir. Ya o zaman K yazman yeterlidir. Eğer bunların önündeki katsayı olsaydı yukarıdaki gibi direkt K seç, yine yanlış olmaz. Ama zorlanırsın, ben senin zorlanmanı değil kolaylaştırmaya çalışıyorum işlemi ben sana. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum bak bu ifadede. üçü karşıya attım, üç K oldu. Ben buradan A'yı ne buldum? üç K artı iki buldum arkadaşım. Geldim B eksi iki ifadesine bak. B eksi iki bölü dörttü. dördü karşıya attık. Takip et beni değil, ekrana bakıyorsun sadece. Elindeki telefonla Instagram, WhatsApp lütfen onlar bir kenara. Yakaladım birkaç kişi. C artı bir. C artı bir ifadesi de beş tane K'ye eşit. Nereden geldi hocam beş? Bak K ile beşi içler dışlar yaptık gibi hayal edebilirsin. beş K eksi bir de buraya yazdım. Şimdi buradan çıkan sonuç diyor ki A ile B'yi topla. dört üç daha yedi K yapar. iki iki daha dört yapar. Eksi de diyor C'yi çıkar diyor. C'nin önüne eksi koyduğumda eksi beş K. Eksi koyduğumdan bu eksi artı bir olur mu? Uzun uzun bana dört işlem yaptırma burada. Sen bunları görebiliyorsun. Buradan ne kaldı? iki K kaldı. Buradan ne geldi? beş geldi. Attım karşıya ne kaldı? on kaldı. K dediğim değer nedir? beştir de ben K'yi değil ben A'yı istiyorum. A dediğimiz ifade üç çarpı beş artı ikiye eşitmiş. Artı iki. üç kere beş on beş. E, iki daha ne yaptı? on yedi yaptı. Cayır cayır bir sorunun çözümü daha burada bitti. Anlayabiliyorsan ne mutlu sana. Bakın ilk altı sorunun önemini anlatanlarına dilimle düğ bitti.
Anlıyorsun. Güzel. O zaman yola devam. Bakın daha farklı nasıl gelir hocam? Sınavda, sorularda, problemlerde neyi kullanmam lazım? Bir de bunu bildireyim ben sana. Yeter. Bak bütün soru tipini göstermeye çalışıyorum. A bölü B bir bölü iki, B bölü C bir bölü üç. A çok güzel hocam. Neden? Bak dedin ki buradan hemen orantı sabiti. Herkes karşısındakinin K katına eşittir. Bravo. A bir tane K'ye, B eşittir iki tane K'ye. Bakın bitti. Bir daha başlıyor. Aa bir daha orantı var hocam. Herkes karşısındakinin K katına eşittir. Normal şartlarda sen buraya bir K, C'ye de gidip eğer üç K yazarsan bir sıkıntı oluşur. Sıkıntı nerede oluşuyor? B'de. Ya hocam bu B'nin aynı çıkması gerekmiyor mu? Niye burada iki K buradaki B denen değer değişir mi? Değişmez. Aynı çıkması gerekiyor. Çarpı iki. Birileri sanki içinden şunu geçirdi ya. Hocam sen ne kadar esmerleştin ya. Kampa başladığımızda bembeyaz süt oğlandın. Şimdi e, bitter çikolata oldum. Öyle oluyor bizde ya. Valla ben yazın dayanamıyorum. Hemen kararı veriyorum. Bakın yukarı <laughs> nereden nereye mevzu. A'dan K'ye geldim, değişiklik yapmadım. B'den iki K'ye geldim, değişiklik yapmadım. Burada yapıyorum. Herkese iki ile çarparsam değerde herhangi bir değişiklik olmaz. Kesri genişletmek gibi hayal edebilirsin bunu, tamam mı? Geldim buraya. Buradan iki K geldi. Buradan da C eşittir altı K geldi. Süper. Biz B'leri eşitlediysek artık bunları kullanabiliriz. Yani ben buradan ne yapacağım? A çarpı C diyor. K çarpı C yerine altı K yazacaktım. altı K eksi B'nin karesi. iki K'nin nesini alacağım? Karesini. Geldim aşağıya böyle dedim. A çarpı B. K çarpı iki K'mi de yazdım. Hemen geldim şunun bir cevabını bulayım dedim. Burası ne gelir? dört K kare gelir. Buradan ne gelir? altı K kare gelir. dörtten altı, altıdan dört çıktı ne kalır? iki tane K kare. Aşağıdan da iki kare. O zaman herkes sadeleşir. Yalnız tek başına dimdik ayakta bir geldi. Vurdum cevabı bire. Dedim ki birinci bölüm bitti. Şimdi ikinci bölüme geçiyorum güzel arkadaşım ama hazır problemlere gelmişiz. Hazır yoruluyoruz. Ben seni şöyle bir temiz bir hava almaya, şöyle bir dışarı çıkarayım. Çok kısa bir şöyle kısacık gezip hemen masa başına geliyoruz ki o motivasyonunu, o dengeni kaybetmeni istemiyorum. Hemen gönderiyorum. Hop! Neredeyiz? Hava almaya geldik gençler. Şimdi ben Kova burcuyum. Kova burcu olduğum için de böyle su grupları suyu çok sever diyorlar. Ondan mıdır bilmem ama ben gerçekten suyu çok seviyorum. Tabii su derken de denizden bahsediyorum. Ya deniz havası bana başka geliyor. Böyle deniz havasını, tertemiz o deniz havasını içine çekince insan bir başka oluyor. Gerçi bazıları doğayı sever. Gerçi doğayı da çok seviyorum. Ben hepsini çok seviyorum ya. Ama deniz beni uzaklara bakmak inanılmaz rahatlatıyor ya. Şöyle tertemiz havamızı alalım. Sonra ne yapalım? Tabii ki gidelim. Yine o kaldığımız yerden masanın başında canavar gibi çalışalım. O kırk dokuzu bitirelim. A Y T matematiği bitirelim. Geometrileri bitirelim. Üniversite sınavından sonra gelir uzun uzun buralarda otururuz seninle. Şimdi masa başına giriyoruz.
Hop! Geldik. Gezdik, rahatladık. Şimdi kaldığımız yerden aynen enerjiyle de devam edebiliriz. Bazı arkadaşlar diyor hocam hiç gezdirmiyoruz. Bir gezdiriyorum ben seni. Sadece dersler artık böyle elli dakika, bir saat, bir buçuk saat değil ki. Ders videosu ayrı, soru videosu ayrı, bambaşka oldu ya. Gerçekten bu sıra çok en iyi kararımız oldu bence. Sizden gelen dönütlerle kampı geliştirmeye, büyütmeye devam ediyoruz. En mükemmeli yakalıyoruz. A bölü B eşittir C bölü D eşittir K orantısında. Şimdi oran orantının özelliklerini vereceğim. Tek başına bu özelliklerin gelme şansı neredeyse yok. Bakın yok diyorum neredeyse. Bilmekte fayda var. ÖSYM bir ters köşe falso yapar mı? Hiç belli olmaz. Yani Roberto Carlos'un şutu gibi böyle gider tak diye kaleye geliverir o şut. A bölü B C bölü D'ye eşitse biz yan yana olan bu orantıları topladığımızda, ki toplayabilirim, orantı sabiti değişmiyor. Çok enteresan bir kural değil mi? Yine A bölü B C bölü D K orantısında biz yan yana duran bu ifadeleri bir şey yapmıyoruz. Hepsini mesela A'yı ve B'yi X ile genişletiyorum. Yani şöyle düşünebilirsin. Bakın buraya X ile çarptım diyebilirsin. Burayı da bir bölü Y ile çarptım veya her elemanı Y'ye böldüm dediğinde de orantı değişmeyecek. Çünkü rasyonel sayılardaki kural geçerli olacak. Önemli olan yer neresi biliyor musun? Orantı sabiti değişiyor mu hocam? Bakın değişmedi. Geldim ama ben A bölü B ifadesiyle C bölü D ifadesini yan yana koyup çarpmak istedim. Arkadaş A bölü B ve C bölü D ayrı ayrı K'ye eşit. Öyle değil mi? Bakın ayrı ayrı K'ye eşit. Ya sen bunları çarparsan orantı sabiti de K kare olur mu? Olur. Bakın orantı sabitinin karesini aldım. Ne zaman? Ha, elemanları çarpınca çok mantıklı hocam. Peki üçlü var hocam. Hiç fark etmez. Diyelim ki A'yı M ile genişlet. C'yi N ile genişlet bunları. Şunu da P ile genişlet. Hiçbir değişiklik olmaz. Orantı sabiti aynen gelir. Ama üçlü de olsa sen bunları ben çarpacağım dediğin anda her biri K'ye eşit olduğu için K küpü elde edersin. Bakın orantı sabiti burada değişti. Bunu sorular üstünde görmeden anlamam mümkün değil. Ben de sana sorular üzerinden anlatacağım şimdi. A bölü iki, B bölü üç, C bölü beş. Bu ne lan? Bu niye buraya gelmiş? Bu soruda bir hata olmuş mu diye düşün. Hayır olmadı yani, hatası olacak arkadaş. Benden buradan x'i istiyor. Allah Allah diyorum, düşünüyorum nasıl çözülür. Bak az önceki şaşırmayı düşün. Şimdiki şaşırmayı düşün. Hala anlayamadım nasıl çözüleceğini dermiş. Şimdi güzel arkadaşım bu soruya baktığımda Allah Allah dedim. A var, üç A var. B var, eksi B var. C var, iki C var. Bir dakika ben bunu hallederim dedim. Şu orantıda biz buradaki üçlüyü istediğimiz hamleleri yapabiliyorduk mesela değil mi? Orantı sabiti değişmeden. Burayı üç ile, buraya eksi bir ile, burayı iki ile çarparsam üsttekinin aynısını elde eder miyim, elde edemez miyim? Onu görmek istiyorum. üç A bölü iki kere üç altı eşittir eksi B bölü eksi üç eşittir iki kere C bölü iki kere beş on. İyi ki diyeceksin buralar sınavda yok. Gerçekten böyle bunları çözesi gelmiyor insanın ya. <laughs> Bu ifadeyi elde ettim, elde ettim. Dedim ki üstteki elemanları toplayabiliyor muyduk? Yukarıda gösterdim, toplayabiliyorduk. Orantı sabiti değişmiyordu. üç tane A eksi B artı iki tane C mis. Aşağı indim. Ne yaptık hocam biz bunları ya? Topladık topladık. altı üç üç kaldı. üç daha on üç yaptı. on üç neye eşitmiş?
üç a eksi b artı iki c bölü üç x eksi iki. Bir dakika ya, yukarılar eşit. Tamam da bu rasyonel sayısı her aşağılarda eşit olacak. Yani kurtuluşu yok. üç x eksi iki eğer on üçe eşitse üç x'in cevabı on beş gelir. X'in cevabı üç kere beş on beştir dedim. on numara beş yıldız bir çözümle yaptım sana burada. Geldim buraya. Bıdı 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 otuz altı olduğuna göre x artı y artı z ifadesinin değeri nedir? Şimdi bu soruyu aslında orantıdaki o özelliği kullanıp çözebiliyorum. Ben öyle çözmeyeceğim. Daha kolayı var. Ya orantı sabitini al. Orantı sabiti ne olsun? K olsun. Herkes içler dışlar çarpımı yaparak birbirinin K katı cinsinden yazılıyor. Bakın bu x üç K'ye eşit. Bunu at karşıya. Tabii şuradaki K'ye doğru atıyorsun. Oraya her yere karambole sallamıyorsun. dört K gelir. Z'nin de cevabı kaç K gelir? beş K gelir. E yerlerine yazalım. Kaçta çarpıp yazıyorum? üçte. X'te. üç kere üçten dokuz x artı Y'yi iki ile çarp. iki kere dört sekiz, sekiz K. K. Bunlar K olacak hocam. Bunları K cinsinden yazıyoruz. Söylesene. Uyuyorsun ayakta. Ben mi hatırlatacağım bunları? Senin bana fırça atman lazım ama bak nasıl üste çıktım hemen. <laughs> üç kırk. Hanımdan öğrendim bunları. Vallahi ne kavga, böyle bir tartışmalar falan. Ya bir bakıyorum ben suçluyum. Bir anda. Nasıl oluyor hiç anlamıyorum. Ama bir şeyler kaptım galiba. Yıllar bana çok şey öğretti rejiden. Sesimizi duyup içeri girmesin. Kapının o tarafında bekliyor yani. <laughs> İki kere dört. Sen yine beni mi çekiştirdin falan diye. Allah tek derdim anlatabildim. Hani şöyle bir ifade vardı galiba. Gerçi şakası yapılmaz ama. iki kere üç kere üç dokuz K. iki kere dört sekiz K. Eksi Z. Eksi Z dediğimiz şey nedir? beş K. Cevap kaça eşit? otuz altıya eşit. dokuz sekiz ne yaptı? on yedi K yaptı. Kaçı çıkardın hocam sen? beş. Ne kaldı? on iki K kaldı. Neye eşit? otuz altı eşit. K neye eşit hocam? üçe eşit. Canavar gibi üç buldum. Ne istiyorsan sen bana onu söyle. X artı Y artı Z. Ya bir topla sen bunları, ben yazarım cevabı. sekiz dört tane yaptı. sekiz dört daha. Ne yaptı sekiz dört daha? on iki yaptı. <laughs> Toparla. Bir dakika ya. Ha, yine otuz altı geliyor ya. Bu nasıl böyle denk geldi ya? Ya işlem hatası yapmıyoruz değil mi ya? Yapmıyorsak yani bu kadar mı tesadüf olur? on iki K. K'yi de üç bulduk. on iki çarpı üçten ne geldi? otuz altı geldi. Tesadüfün bu kadarısı. Benim yapacağım bir şey yok. Denk geldi arkadaşlar. O zaman yola devam edelim denk geldiyse. Geldim dokuzuncu soruya. Günün dokuzuncu sorusu. Şöyle baktım. Aklıma bir bit yeniği düştü ha. Hanımla dalga geçerken hep böyle başıma işler geliyor ya. Alma mazlumun ahını. Çıkar ahı. üç kere üç dokuz K. iki kere dört sekiz K. beş doğru doğru. Nesi yanlış? Hemen böyle sizde. Hemen taraf tutun zaten. Hemen taraf. Hiç beni tutmayın zaten. X bölü B, B bölü C, C bölü D. Bu X değil arkadaşım. Bu A olacak. Ha, gelecek başımıza bir şey. Bıdı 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 olduğuna göre A bölü D ifadesinin değeri nedir? Hocam bunlar sadeleşiyor. Nereye sadeleşiyor? Bunlar eşitlik. Eşitlikte sadeleşir mi? Sadeleşmez.
Nasıl yapacağım hocam? Az önce bir kuralı öğrettim. Bak A bölü B eşittir C bölü D ifadesinde. Tabii ki bu K'ye eşitse eğer şunu yapabiliyorduk. Yan yana elemanları çarpabiliyorduk. A çarpı C bölü B çarpı D. Ama bu da neye dönüşüyordu? K kareye dönüşüyordu. Şimdi geldim buraya. Dedim ki ben bu elemanları çarparım arkadaş. A bölü B çarpı B bölü C çarpı C bölü D eşittir. Ya bak bu K'ye eşit, bu K'ye eşit, bu da K'ye eşit. K kaç? K iki. ikiye eşitlemişim hepsini. Bir daha bir daha yazmanın anlamı var mı? Yok. iki çarpı iki çarpı iki. Bir dakika ya, cırt sana cırt sana cırt sana cırt sana. A bölü D. Ama hocam ya. Böyle soru olur mu? Kuralı öğretmek için olur. Sadece kuralı göstermekte amacım. Doğru cevap sekizde geçtim günün on numaralı sorusuna. A bölü B, C bölü D, E bölü F, bir bölü üç olduğuna göre çok güzel bir soru. Sevgi gibi bak. Hani şu hareketi yaptığımda artık bilmeyeniniz yoktur bunu, değil mi? Yani matematiğin sevgi dolu anları. A artı B bölü B, C artı D bölü C. Bu ters duruyor. Bu biraz ters duruyor. Düzeltiriz, onu da düzeltiriz. Dedim ki arkadaş ya sen böyle sevgi dolu dursan, mis gibi kırmızı kalple de yapınca ayrı bir güzel oluyormuş. A bölü B kalır. Artı B bölü B'den ne gelir? bir gelir. Müthiş, müthiş. Çarpı. Yine sevgi dolu anlar diyorum. Geliyorum buraya. C bölü C'den ne geldi? bir geldi. Artı bir de ne geldi? D bölü C geldi. Çarpı. Ya hocam ben bunu çözemem ki böyle. Ters duruyor bu. Diyelim ki o ifade böyle olsaydı. Diyelim ki bak sallıyorum adeta. Tamam mı? Bunu da böyle koysam. Desem ki burası bir eksi E bölü F yazsam. Bunun cevabını buraya ters çevir yaz. Ters çevir yaz. Anlaştık mı? Burada bir kutucuk var. Bıdı bıdı nokta nokta var kutucuğun içinde. Oradaki kutucuğu yazmak için bunu çözmen lazım önce. Bakın başka hiçbir numaraya girmeyin. Çok basit düşünün. İlkokul gibi düşün. Gerçekten çözersin. A bölü B ifadesi kaç eşit? bir bölü üçe eşit hocam. bir bölü üç artı birmiş hocam. Bitti. bir artı bir artı D bölü C. Hocam o numarayı yemezler. C bölü D'yi vermişler bana burada ama. C bölü D bir bölü üçe eşitse D bölü C onun tersidir. üçe eşittir, hatırlatırım. Çarpı, gel bunu kenarda bulalım. bir eksi bir burası çıkıyor mu? bir eksi, ulan neredeyse çıkmayacak ha. bir eksi E bölü F. E bölü F tamamdır. bir bölü üçümü yazabiliyorum. üç kere bir üç. bir gitti iki bölü üç. Var mı sıkıntı? Ama yazarken nasıl yazıyordum? Ters çevirip getiriyordum. üç bölü iki. İstediğim değerleri aldım geldim. üç kere bir üç. bir daha dört. dört bölü üç çarpı üç bir daha dört çarpı üç bölü iki. Cırt sana cırt sana cırt sana cırt sana. Burada kaldı iki. En son yukarıda iki kere dörtten sekiz. Vurdum cevap sekize. Geçtim. Yan yana iki kazık. Anlamayana çok yazık on birinci soruya. Şimdi deminden beri öğrendiklerimizi gelin birer de problemlerin içerisinde kullanalım. İlk defa problemvari bir oran orantı. Bakın sadece oran orantıda öğrettiklerim şu kurallarla nelerin çözülebildiğini gör. kırk kişilik bir sınıf. Kız öğrencilerin sayısı K, erkek öğrencilerin sayısı E olmak üzere. Bir dakika, kırk kişilik sınıfla kızlarla erkekleri toplamışlar. Ne elde etmişler?
kırkı elde etmiştir hocam. Aynen öyle. K artı E bölü K eksi E eşittir beş olduğuna göre bu sınıftaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısından kaç fazladır? Aslında soru çok daha kolay çözülüyor. Görmüşsündür belki ama benim bu soruyu soruş amacım şuydu. Şunun altına biri yazalım. İçler dışlar yapalım. Hadi yapalım hocam. beş tane K eksi beş tane E eşittir kız artı erkek olur mu? Olur. Bunu at bu tarafa ne kaldı? dört tane K kaldı. Bunu at bu tarafa ne oldu? altı tane E yaptı. Her tarafı ikiye böl. iki tane kız eşittir üç tane erkek. Şimdi diyorum ki herkes karşısındakinin K katı. Evet. Tam yeri evet. Biz niye öğrettik bunları? Bunları çözebilmek için. K eşittir üç tane küçük K. E eşittir iki tane küçük K. Bitti olay. Hocam bak sen dedin ki buna üç tane K, buna dedin ki iki tane K. Cevap kırk sa beş tane K kırktır ve K'nin her bir değeri için ben sekiz yazabilirim. Kızları istersen üç kere sekiz yirmi dört, erkekleri istersen iki kere sekiz on altı. Sen ne istiyorsun benden? Ha, kızlardan erkeklerin farkını istiyorsun. Hiç fark etmez. Cevap yine sekizdir çıkarttığımda. Vurdum cevabı ama sen, sen buradaki nereye takılıyorsun? Ha, problemlerde böyle kullanılabiliyor az önce öğrendiklerim. Aynen öyle. Sana asıl amacım o, öğretmek. Şimdi X ve Y uzunluklarında böyle koymuşum şekil birde, şekil ikide böyle koymuşum. Açıklamaya devam ediyorum. Yukarıdaki kitaplığa eni Y, boyu X santim olan kitaplardan şekil bir, şekil ikide gibi yerleştiriliyor. Buna göre bu çarpım kaçtır? Direkt yukarıyla değil. Bakın direkt aşağıyla başlıyorum. Diyorum ki hocam ya ben bunu ilkokul pardon sevgi dolu bir hale geliyorum. Yalnız bugün bayağı sevgimi ilan ettim sana farkındaysan. Senden de karşılığını yorumlarda beklerim. Bir kalp atarsınız artık. Bir kalp atarsın artık. X bölü X'ten ne geldi? X bölü X'ten bir geldi. Artı Y bölü X süperiz. Süperiz. Birlikte bomba gibiyiz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bak sen daha benden sonra gideceksin, ödevleri yapacağım. Ben senin için onun için bir gaza getirmem lazım. Bir kendine gel bakayım. Benim bu oranlara uğraşmam lazım. Ha, Y bölü X nasıl bulunacak hocam? Geldim buraya bak. X, X, X. Kaç tane X? X, üç tane Y, Y ne yaptı? iki tane Y eşitmiş. X, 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 X. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane X oldu. yedi tane X, kaç tane daha Y ekledim? Bir tane daha Y ve bunlar birbirine eşit. Seni bu tarafa, seni bu tarafa alacağım. Burada Y kaldı. Bunu bu tarafa attığımda dört tane de X kaldı. Bak benim elimdeki değer... Ana ters yazmışım ya. Hocam ya sen niye söylemedin baştan? Niye söylemedin? Bak bunlar Y'ymiş arkadaş ya. Ben isimleri yanlış yazınca haliyle soru patlıyordu az kalsın elimizde. Şu isimleri düzeltiyorum. Belki sen baştan beri yazdın hocam vallahi söyledik falan. Belki bu sefer söylemiş olabilirsin. O zaman ben şuradaki oranları da değiştireceğim. Ayda ayda Allah'ım ya. Neyse yol yakınken döndük. üç tane Y artı iki tane X, yedi tane Y, bir tane X. Ne yapıyor o zaman bu taraftan? O zaman X eşittir dört tane Y çıkıyor. Heh, şimdi istediğim değeri elde ettim. Ya arkadaş herkes karşısındakinin K katına eşit değil miydi? X eşittir dört tane K'ye, Y eşittir bir tane K'ye. Al sana problemin çözümü. Geldim buraya. bir artı Y bölü X.
bir bölü dört. Heh, tamamdır. bir bölü dört sadeleştirmeleri yaptığımızda hatta bir K bölü dört K. Tamam, daha güzel gözüktü. Eksi bir K bölü dört K yine çok güzel gözüktü. Bunlar birbirini götürdü. Gitti. Geriye ne kaldı? bir artı bir bölü dört. Topladım geldim, ne yaptı? beş bölü dört mü yapıyor? dört kere dört bir daha beş. Tamamdır. Çarpı. dört kere dört biri gitti. üç bölü dört. Çarpmayı yaptım. üç kere beş on beş. dört kere dört on altı. on beş bölü on altı günün son sorusunda bombayı patlattık. Şimdi, şimdi top sende. Şimdi top sende. Bunu ben sana nasıl gösterebilirim ekranda? Şöyle daha güzel gözüktü. Günün gönder gitsin sorusu, gönder gitsin sorusunda artık ne yapılacaklar belli. Ki sen artık daha fazlasını yapabiliyorsun. Canavar gibi soruları çözebiliyorsun. Ve geldik yine önemli dakikalardan birine. Takvimimize geldik. Bir saniye, takvimimizin ayarını yapıyorum. Ey güzel arkadaşım, on dokuzuncu gün deneme avcısını, kamp değerlendirmeyi bitirmiştik. Şimdi oran orantı en önemli bölgelerden biri. Ta ki otuz ikinci güne kadar bomba gibi birlikte götüreceğiz yine. on, yirminci günün birinci dersi biter. İkinci dersinde yine ÖSYM tarzında soru avcısı videosunda görüşmek dileğiyle, ama görüşene kadar sen ne yapıyorsun? Yapıyor musun ödevleri? Bak, ödevler her şeydir, ödevler candır. Kitaptan yirminci günü bitiriyorsun. Bitirdin mi? Geldin aldın eline kırk dokuz günde T Y T matematiği. Burada da yirminci günün nesini bitiriyordun? Gönder gelsin testini. Hocam bir test daha, neydi o? Soru avcısı testini. ÖSYM sorar testi bekliyor. Daha zorlarını çözeceğiz. ÖSYM sorar testini de çözeceksin. Bir sonraki video. Yani öğleden sonra. Görüşürüz. Hoş kal. Hoşça kal.